Selam verin hacınıza.
Selamlar babuşlar. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'da Yüzüklerin Efendisi moduyla karşınızdayım. Rohanlar olarak biliyorsunuz en son Duland'ı ve Isengard'ı yıkmıştık. Hemen bir save alayım mı? Az önce çünkü no error verdi. Save falan alamadık. Yani üç dört saattir bu şeyle uğraşıyorum. Bir videoya girmemiş falan. Neyse, işin asıl yerine gelirsek. Biz e, ben adam toplarken Plager ve Linhir'in şeyini yaptık. Kurtarmasını yaptık. Şimdi Minas Tirith düşüyor. Ona yardıma gideceğiz. Ve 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 Faramir ölmüştü bizden hatırlarsanız. Düşmandan üç komutan öldü. Rohan'a acı haber geldi maalesef. Gamling aha bu pezevenk orklar tarafından pusuda öldürüldü maalesef. Gece
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz!
karanlığında savaşı girdi. Tam geldim adam savaştan çıktı falan. İntikam yemini ettim. Maalesef adam keseceğiz. Yani bilmiyorum, üzüldüm mü üzüldüm. Ne oldu? Dağıtıldı değil mi kuşatma? Niye? Çünkü içeride abi beş yüze yakın Gondorlu var. Gothmog'u hemen bir tutalım. Yoksa o pezevenk yine basacak. Ve ben dış gerçekten orduyu oluşturdum. Ordumuz hazır şu anda. Bayağı iyi. Gamling'in ölümü kötü mü oldu? Aynen, gayet kötü oldu. Üzücü falan. Çünkü aslında sonradan geldi de sefere falan Gondor ordusunu oluşturdum maalesef. Maalesef yan tarafta Minas Tirith var şu anda, o yüzden kasıyor, merak etmeyin. Ve savaş meydanında yüz seksen kişiyiz. Minas Tirith gözüküyor mu, gözükmüyor.
Refakatçi olacaktım Kral Theoden'e. Aha, Klan'ı yok edeceğiz galiba. Şükür. Yere girmemiz gerekti. Gamling'in yokluğunu artık biz yapacağız. Bak kardeş sen hayır olalım. Ben Theoden'e bir yardım edelim. Oh. Tamam, donması gitti şükür.
Power as long as you're driven. Make it. There's no way that you make it. And maybe you can Fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more than speak out. It's about to head south.
You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it.
Hayda, Rohan öncü kampını kurmuş. Şöyle bir Theoden'in yanında duralım. Kralım kuşatalım şu Harad'ı artık, yeter. Bıktık. İçeride de beş yüz adam var be. Hii. Hassiktir bana geliyor. Psikopata bak lan. Abi Harad'ın filleri ge- var mı ki kampta ya? Lan çok merak ediyorum ha. Harad'ın filleri var mı diye. Yok. Tüh. Normalde oluyor. Fil var. Ya vardan kastım. Kullanamıyorsun falan da ben bir kere ork olduğumda merak ettim. Filler var mı kampta falan diye. Şu arka, en arka çadırların olduğu yerlerde filler var. Oyunda yok ama.
Маңдаған аттардың жаразын, жаразын, Жүйіліп баратқан арғымақ аттардың. Сағылар, сағылар, сағылар нөкөрлөр, Сағыбай мени маңдада бердилер. Аттар, аттар, арғымақ аттарым, Сағылар, сағылар, сағылар нөкөрлөр.
Harat da bu turda elendi. Harat da yıkıldı. Çok güzel. Gondor'da artık heh, yine Minas Tirith kuşatması. Ehehehe. Kılıç ustası. Kıdemli kılıç ustası. Hisar kılıç ustası yapalım. Aa, Hisar kılıç ustaları yenilmiş lan. Of, Kıhan'dı falan aldık. Bayağı uzadı galiba bu oyun ya. Ork gözcü kampına gidersek bitirmem de. Orada da ne kadar adam var? üç yüz altmış iki. Yok. Bitirmem gerek. dört yüze karşı yüz tane. Aha. Batı Osgiliath. En sevdiğim yer. Şu anda en güzel kuşatılacak yer burasıydı. Bizimkiler de giriyorlar. Minas Tirith de gidiyor. Ee, abi bir yardım mı etseniz? Olokailer. Abi bir yardıma gidin isterseniz, bir şey yapın.
Bir dakika, şöyle bir save alalım hemen. Aldık. Batı Osgiliath'ın kaydımızı aldık. Kıhant ve Harad'ı yedik bu turda. Batı Osgiliath. Merak ediyorum, alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Grimbol'un Gamling'inde yeminini tuttuk. Valar seni yanına alır inşallah. Nasıl bir dua lan? Abi bu içeride şu anda bin yedi yüz tane esir var, tamam mı? Eğer Theoden bunu alırsa, bu savaşı alırsa Theoden, yemin ediyorum kara kapılara kadar dayanabiliriz var ya. Öyle bir şey yaparız ki kara kapılara kadar gidebiliriz. Vallahi yaparız oğlum. Sonra Gondor'la falan oynarız. Bir şey yaparız. Lan Minas Tirith mi gidiyor? Prens. Minas Tirith düşebilir mi? Düşebilir mi? Şişman Falco falan. Şişman Falco ne? Batı Osgiliath'ta alalım, bitirelim artık bölümü. Batı Osgiliath bize geçecek yalnız direkt, bu şey değil. Yağmalanmayacak burası, yıkılmayacak. Gondor'un toprağı olduğu için ilk başlarda direkt bize gelecek burası. Hadi abi burayı da alıp bitirelim artık. Osgiliath'ı alıyoruz ya, şaka maka. Abi ebesinin nikahından yürütmeye utanmıyor mu bize ya? Aga bu ne? Doğudan batıya gidiyoruz şu anda yalnız. Öyle bir tuhaflık var ve tuhaf olan yer ne biliyorsunuz mu? Burası da orkların elinde. Doğudan batıya giden tek psikopat biziz ya. Orklar şurada. Bak bak. Yanımdaki kim? Ya Eomer'dir ya da Grimbold'dur. Grimbol öldü lan. Elfent, Hama. Arkamda Theoden var değil mi? Erkenbrand. Vay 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 vay. Ekibe bak be. Ekibe bak be. Burası bug'lı ama ya, o kötü. Bug'lı burası resmen. Yani adamlar yürümüyorlar falan, bir şeyler yapmıyorlar. Osgiliath'ın iki tarafı da bug'lı. Bak o kadar yürüyoruz ki artık yani normalde muharebeden çekil yapmamız gerekiyor. Böyle arkamdaki ordu belli oluyor mu? Öf. Ben komutanlarla gidemeyeceğim maalesef. Komutanlar alırlar normalde de. Orta tarafa sal- saldıran yok. Lafı ağzıma tıktınız. Neyse videoya geçelim. Şey hızlandırma işte.
Herkes kendi halindeyken çıka geldi zelzele. Derin yaralar açtı ve zulüm etti nicelere. Herhangi bir kötülük yoktu kimseden kimseye. Şimdi kan akmak zorunda bu ufak bölgede. Onur için yaşamak mı ölmek mi gerekli? Gerekliyse her ikisi, korkakların kellesi. Barınamaz vücudunda bu diyarda böylesi. İstediğini almak için mücadele gerekli. Barış bayrağı sancakta, üstü tozlar içinde. Muhtaç kalmış melteme, üzgün düşen askere. Barış inancı içimizde bakıyor ufak bir sinyale. Fakat araya girdi yine çaresizlik ve fitne. Şimdi kılıcını salla ve sakın kendini düşünme. Gardını hiç düşürme, sürekli güven bendine. Zor durumda kalsan bile ölene dek yenilme. Unutma, asıl yenilgi teslim olmaktır ellere. Onur için yaşarız ki gerekirse ölürüz de. Umutla bakarız yarına kan revan içerisinde. Barış da savaş da avuçlarımızın içinde. Silahı bırakıp elleri kavrar vakti geldiğinde. Onur için yaşarız ki gerekirse ölürüz de. Umutla bakarız yarına kan revan içerisinde. Barış da savaş da avuçlarımızın içinde. Silahı bırakıp elleri kavrar vakti geldiğinde.
Bütün dünya diz çöker gücümüzün önünde. Yıkamaz ki zelzele savaşımız ölümüne. Yağmalayarak güçleniriz sürekli ömrümüzde. Koruyamadın şey.
This city was once the jewel of our kingdom, a place of light and beauty and music, and so it shall be once more! Let the armies of Mordor know this. Never again will the land of my people fall into enemy hands! The city of Osgiliath has been reclaimed for Gondor! For Gondor! For Gondor!
Theoden dokuz yüz yirmi beş kişi oldun. Kral Theoden. bir nokta yirmi beş yüz. Minas Tirith'e koş. Koş Minas Tirith'e. Reis. Yo, Minas Tirith'e gerçekleş. iki bin kişi bak. iki bin savaşçı. Batı Osgiliath Hama'da kaç bin kişi var? Böyle oğlum o ne? O ordular ne amına koyayım? Manyak mısınız?
Theoden bir aya- ayakta yürüyen bir psikopata dönüştü. Neyse babuşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Sikerim seni.